Arkadaşlar merhaba. Mayıs ayını konuşuyoruz ve siz sevgili boğa burçlarıyla devam ediyoruz. Bu arada e, sevgili boğa burçlarının e, doğum günlerini kutluyorum. En içten dileklerimle dilerim herkesin, yani boğa burçları öncelikli ama herkesin e, iyiliklerle, güzelliklerle dolu kalbi olan herkesin gönlüne göre olsun diliyorum. E, nice mutlu yaşlar, sağlıklı, e, sağlıklı yaşlar, tüm sevdiklerinizle bir arada e, bolluk ve bereket içerisinde geçireceğiniz huzurlu yaşlarınız olsun arkadaşlar. Siz sevgili boğa burçlarının. Peki ben hemen şöyle başlıyorum. Diyorum ki sevgili boğa burçlarına kılıç sekizlisi bir kendisini gösterdi. Şimdi kılıç sekizlisi otuz bir Mayıs'a kadar devam edecek olan zihinsel karmaşanın e, bir şeyleri seçme konusunda e, sağlıksız e, olduğunu ifade eder. Yani şöyle düşünün, zihninizde o kadar çok olasılıklar var ki en doğru kararı vermekte zorlandığınız, elinizin kolunuzun kilitli olduğu, kendinizi çaresiz hissettiğiniz bir durum veya konuya dair otuz bir Mayıs'a kadar olan süreçte belli ki böyle zorlanacaksınız. Şimdi otuz bir Mayıs'a kadar demesi e, aynı zamanda yirmi yedi Mayıs Cumartesi günü on yedi yirmi dokuzda Jüpiter Kuzey Ay düğüm Boğa'da bir kavuşum yaşayacak arkadaşlar. E, kavuşumdan hani Kuzey Ay düğümü kavuşumu bize iyileştirmeyle ilgili geliyor. Siz sevgili boğalara dair geliyor zaten. O yüzden iyileşmek olsun arkadaşlar. Aynı zamanda yine on dokuz, on dokuz rakamı bir indigo rakamıdır bu arada. O yüzden on dokuzunda gerçekleşecek olan, burcunuzda gerçekleşecek ger- olan yeni ay çok önemli bu arada. E, o yüzden şöyle söyleyelim arkadaşlar, yani bir süredir hayatınızda e, takıntılı, saplantılı bir şekilde değiştiremediğiniz, dönüştüremediğiniz, e, inancınızı dahi sarsan durum ve konulara dair güç bulacağınız bir e, yeni ay e, yaşayacağız arkadaşlar hep, hep birlikte. Çünkü yirmi sekiz derecede, son e, derecelerde gerçekleşiyor. Bu nedenle kuvvetli bir değişim dönüşüm olayı olacak. on dokuz rakamıyla gelmesi dolayısıyla da çok ilahi bir yönden gelecek arkadaşlar. O yüzden bunu e, bilin. Yani bir süredir, özellikle son sekiz ay, bilemiyorum belki birçoğunuz için çok daha uzun zamandan beri takıntılı kaldığınız, iradesizlikler yaşadığınız, kendinizi esir hissettiğiniz, esarette hissettiğiniz konu ve durumlar her neyse, işsizlikle ilgili olur, ailede konforla ilgili, maddi konularla ilgili olur, aşk hayatınızla ilgili olur arkadaşlar. Buna dair on dokuzunda gerçekleşecek olan, akabinde yirmi yedi Mayıs'ta bir iyileşme ile gelecek olan Kuzey Ay Düğüm Boğa size çok güzel enerjilerle geliyor. Peki bakalım Siz sevgili boğa burçlarına yönelik gelsin, Mayıs ayı gelsin. Bakalım aşk hayatınızla ilgili, e, neler söyleyebiliriz? Hemen şöyle yapalım. E, peki e, kariyer hayatınız ve iş hayatınızla ilgili alalım. Eğitim hayatı da olabilir tabii ki. Hemen şöyle. Şimdi şöyle ifade edelim mi? Bir kere e, yaşadığınız bir aşk, eşiniz olsun ya da başka birisi olsun, partneriniz olsun, aklınızdaki kişi olsun, her kimse, yani aşk hayatınızdaki biri varsa şayet, dediğim gibi bir kere ruh eşi olmanız dolayısıyla e, kopamadığınız, kopamayacağınız, onu hissetmeye devam edeceğinizin bilincinde bir şeyleri yenilemelisiniz arkadaşlar. Çünkü mesela şöyle söyleyelim. Aşk hayatınızla ilgili sanki son altı yıllık süreçte birçoğunuza göre, son altı yıllık süreç, birçoğunuza göre de geçmiş e, bir Mayıs'la on Mayıs tarihlerinde başlayan bir süreç. Bir yıllık süreç diyelim biz buraya. Ee, tabii kendinize göre alın tarihleri arkadaşlar. Aşk hayatınızla ilgili kararı varamadığınız, yani karşı taraf inanılmaz güzel bir manipülatör. Ee, konuşmayı, ifade etmeyi, kendi bencil yönlerini böyle törpüleyip size böyle çok daha güzel sunmayı, sizi bir şekilde ikna etmeyi başaran e, üstün zekada biri geliyor arkadaşlar. O yüzden sizin tabiatınızdaki yardımseverlik, sizin tabiatınızdaki içtenlik, yar, e, dediğim gibi hani iyileştirme enerjisi, iyileşme isteği, iyileştirme isteği çok yukarıda geliyor ve asıl önemli bomba bana sorarsanız arkadaşlar, e, mesela Mayıs ayı ile birlikte Akrep Boğa aksından çıkıp e, Koç Terazi aksına geçiyoruz. Koç Terazi aksına geçmekle birlikte e, ruh eşinizle çıktığınız yolculukta e, biz enerjisine yönelik yürüyeceğiniz bir süreci de açıyorsunuz. O yüzden empati yapmak, anlayışlı davranmak, yardımsever e, tavırlar sergilemektense alma verme dengesine dikkat etmek bu dönemde çok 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 önemli. Bunu ifade edelim. Aşk hayatınızla ilgili karşı taraf size ne söylerse söylesin, inandığınız, mücadele ettiğiniz, iyileştirmeye çalıştığınız, kalkındırmaya çalıştığınız ama her defasında engellendiğiniz ya da bir şekilde kendi kendinizi bloke ettiğiniz, tahammülsüz kaldığınız, özellikle şöyle söyleyelim, Mart, Nisan ayları sizin için çok zor geçmiş olmalı. Çünkü e, gerçekten ne kadar iyi davrandığınız, ne kadar çok sevdiğiniz ya da ne kadar iyileştirmeye çalıştığınızın bir önemi yok. Çünkü karşı taraf canı isterse e, e, istediği gibi hareket eden, düşünen, e, agresif bir yapıda gelen ve kendi bencil hayatına daha çok düşkünlük sergileyen biri olarak karşımızda arkadaşlar. bir Mayıs on Mayıs tarihleri önemli. Tıpkı E, yirmi bir Aralık'tan bu yana yaşıyor olduğunuz, e, görmekte, e, görmek istemediğiniz, aşk hayatınızla ilgili, e, görmek istemediğiniz durumların gözünüze gözünüze sokulduğu da bir süreç. Yani şöyle ifade edelim, aşk hayatınızla ilgili yirmi bir Aralık'ta sevgili Satürn size şunu söylüyor. Diyor ki kendine haksızlık ediyorsun bu ilişkide, duygusal kalarak, verme enerjisinde bonkör davranarak, yardım, yardımseverlik adı altında, e, elinden gelenin fazlasını yaparak bu ilişkiye, e, fazlasıyla, e, cömert davranıyorsun, kendi hakkına giriyorsun. Bunu değiştir diyor size sevgili Satürn. Çünkü E, ilişkinizin sorumluluklarını, e, sadece sizin almanızı değil, aynı zamanda karşı tarafın da artık elini taşın altına koyması gerektiğini, lafla peynir gemisi yürütmemesi gerektiğini evrensel anlamda bizzat size anlatmaya çalıştığı bir süreç yirmi bir Aralık'tan on Mayıs'a kadar olan süreçte. Şimdi on Mayıs dedi bize, dokuz Mayıs Salı günü yirmi iki elli beşte ta-, ra-, rakamlar yine çok manidar. Güneş ve Uranüs e, Boğa burcunda bir kavuşum yaşayacak ve hayatınızı şekillendireceğiniz rutin ve alışkanlıklara dikkat edip aşk ve, e, tutkuyla ilgili, istek ve arzuyla ilgili sürprizlere açık olmanız gereken bir süreç. Çünkü şöyle, e, karşı taraf diyelim, her ne kadar, e, kendisini duygusal anlamda bastırsa da, duygularını ifade etmese de, e, artık duygularını da ifade etmeye başlamasıyla birlikte fazla cömert davranmayın diyeceğim arkadaşlar. Çünkü şöyle, kafanız karışmasın ne olur. dokuz Mayıs Salı günü Güneş'in ve Uranüs'ün Mars, e, Boğa burcunda bir kavuşum yaşaması karşı tarafın size dair çok ciddi bir aşk ve tutkuyla gelmesini sağlayabilir. Ama buradaki geliş, e, geliş, kabul edelim ki içindeki bastırılmış olan her ne varsa her şeyi yukarıya çekerek bir geliş, e, sergileyecek ama, e, şunu ifade edelim. Karşı tarafın bencil tabiatı, kendisinden ödün vermeyen tabiatına özellikle dikkat edelim. E, akabinde engellenmeler yaşanmasın. Eğer bir engel varsa aşk hayatınızdaki kişiyle aranızda, tekrar yeniden engelin kalkacağı süreçtir yine, e, dok-, e, dokuz Mayıs arkadaşlar, bunu ifade edelim. O yüzden aşk hayatınızla ilgili alma verme dengenizi kontrol etmeli, bu yönde, e, davranmalısınız. Şimdi kariyer hayatınıza baktığımda kariyer hayatınızda, e, aşk hayatınıza, aşk hayatınızın kariyer hayatına da yansımış olduğunuzu, mes-, e, iş dünyasına yansımış olduğunu ifade ediyor burası. E, işle ilgili çok güzel sıfırdan yeni başlangıçların yaşanacağı bir süreç var. dört Mayıs sonrası hareketlendiğiniz, e, tam da tecrübe, tecrübeli olduğunuz, e, sekiz Şubat, on sekiz Şubat'tan bu yana kararsız kaldığınız, olur mu olmaz mı deyip böyle belirsizlikler yaşadığınız durum ve konulara dair En nihayetinde güzellikleri yaşayacağınız bir süreç. yirmi Mart hayatınıza, kariyer hayatınızla ilgili çok ciddi böyle, e, sıkıntılar yaşadığınız da bir süreç olmuş olabilir. Duygusal hayatınızdan yansıması dolayısıyla. Ama şunu ifade edelim. Kariyer hayatınızla ilgili de, e, dört Mayıs, on Mayıs tarihleriyle birlikte harika başlangıçlar, mutlu, e, başlangıçlar olacak. Ailenizle, sevdiklerinizle hep bir arada kutlayacağınız, e, tekrar yeniden e, yöneteceğiniz, yönetici olacağınız ya da kendi işinizi yapıyorsanız işte en nihayetinde işinizle ilgili sağlıklı bir sürece girdiğinizi fark edeceğiniz çok olumlu bir süreç. Bir kere Jüpiter destekliyor her şeyden önce. E, diyor ki tamam, son yedi aylık süreçte ciddi sıkıntılar yaşanmış olabilir. Kariyer hayatınızla ilgili, iş konulara dair, maddi dünyanızla ilgili. Ama artık bunları daha sağlama aldığınız, alacağınız bir süreci de, e, başlatıyorsunuz. Ee, aslında dört Nisan'da başlamış, beş Mayıs'ta gerçekleşecek olan Akrep, e, ile, Akrep'te gelen ay tutulmasıyla birlikte, e, yorucu olan bir süreci arkada bırakacağınız, farkındalıkla birlikte yürü, e, yöneteceğiniz, e, çok güzel bir süreç olacak arkadaşlar. Bunu ifade edelim. E, kader planınızda e, Mayıs ayı ile birlikte, on Mayıs'la birlikte çok güzel yeni başlangıçlar var bir kere. Sabrettiğiniz, sabırlı kaldığınız dönem için, e, e, güzel bir dönem. E, çözüm yolunu bulacağınız bir süreç. Özellikle de arkadaşlar, e, kariyer hayatınızla ilgili, aşk hayatınızla ilgili Mayıs ayında gerçekleşen, e, akrep, e, Akrep'te gerçekleşen, e, yeni ay tutulması, akabinde hemen on dokuz Mayıs'ta gerçekleşen Boğa'da, e, e, ola, Boğa'daki yeni ay, pardon, Akrep'te gerçekleşecek olan ay tutulması beş Mayıs'ta ve on dokuz Mayıs'ta gerçekleşecek olan Boğa'daki yeni ay sizi Haziran, yani şöyle söyleyelim on sekiz Haziran'daki İkizler, e, yeni ayına taşıyor arkadaşlar. Orada her şeyin, yani on sekiz Haziran'la birlikte hayatınızdaki, e, sıkıntıların, sorunların, mutsuz süreçlerin iletişime geçtiğiniz ve çözdüğünüz bir süreci aktif edecekmiş. Bu anlamda, e, çok güzel. Peki, e, şimdi dedik ki aşk hayatınızla ilgili. Önce kendini sev, Allah'a şükret, o seni yarattı, sen özelsin, Allah sana ruhundan üfledi. Onun sana aşık olabilmesi için sende olan tüm güzellikleri Artık dışarıya çıkarma vakti dedi. Onu kendine aşık edebilirsin enerjisiyle de geldi arkadaşlar. Çünkü hiçbir şey imkansız değildir. Sürekli tekrar eden olaylar hep başa sarıp sana kısır döngü yaşatıyor olabilir. Döngüyü değiştirmek senin elinde. Verme alma dengesiyle birlikte. Bunu değiştirmek sizin elinizde arkadaşlar. Peki şöyle yapalım. E, aklınızda biri varsa, engelli olmanıza rağmen yine de hani bir engel varsa aranızda, yasak bir ilişki olması, telefon engeli, sosyal medya engeli varsa bile seninle taşın, e, seninle tanışana kadar evde olmanın nasıl hissettirdiğini bilmiyordum dedi. Yani hani sizin kalbinizin ona gerçekten yuva olduğunu, e, sevmenin ne demek olduğunu e, size öğrendiğini ifade eden bir mesajdır bu arkadaşlar. Yani Mayıs ayı e, arkadaşlar şöyle söyleyelim, çok tutkulu, çok cömert yaklaşacağınız bir ay değil. Özellikle bir Mayıs ile on Mayıs tarihlerine özellikle dikkat edelim. Fazla duygusal davranmayalım, duygusal kararlar vermeyelim. Karşı tarafın yaklaşımlarına yönelik hemen içtenlikle yaklaşmayalım. E, kendi sorumluluklarımızı alarak kendimizin bilincinde davranışlar sergileyelim. Hayatınızda iş konusuyla ilgili otorite sembol, otorite kişi kimse arkadaşlar, ona yönelik böyle anlamlandıramadığınız durumlar söz konusuysa, inişli çıkışlı bir e, e, iş hayatınız varsa burayı dengeye alabileceğiniz süreçte on Mayıs sonrasında e, size yönelik e, geliyor arkadaşlar. Her şey şifasıyla gelsin. E, siz yeter ki şifalanmaya bakın arkadaşlar. E, dediğim gibi bu ay gerçekleşecek olan ay fazları ile ilgili enerjileri aslına bakarsak sizler hayatınıza daha net bir şekilde on sekiz Haziran İkizler e, yeni ayında yaşayacakmışsınız. Bu arada çözüm geliyor çünkü. E, her birinize şifa olsun. Görüşmek üzere, hoşça kalın.